Şu anda Sevda Tepesi'ne tırmandık.
Çok dikkatli, çok
İniyoruz ama fırtına başlamak üzere.
çok dikkatli olmalıyız. Abi bana da sopa lazım.
İniyorum şimdi. Babam Ece'den özendi.
Ben sopa alayım.
Sopa alıyor şu anda. Şurada bir aldı.
Sopamı.
Sopayı aldı babam.
Ben küçük olan, abim orta olan, babam en büyük olan. Aa, başlıyor fırtına.
Fırtına mı? Fırtına geliyor. Fırtına başlıyor.
Dikkatli olun.
Başlıyor fırtına.
Küçük olan.
Evet. Sopayı dikkatli ol. Dikkatli tut sopayı. Vallahi benim sopa çürük çıktı.
Babamın sopa.
Benim sopa çürük.
Babam sopayı fırlattı şimdi. Gidiyoruz. Sopayı yere saplaya saplaya iniyorum şu anda.
Dikkatli olun.
Başladı. Başladı fırtına. Fırtına başladı. Ece sopayı yere saplaya saplaya gidelim.
Dikkatli ol Ece.
Başladı fırtına.
Engelleri Olmalıyız.
Çok çılgın. Baba sen ne diyorsun?
Neyi?
Hadi.
Evet, dikkatli olmalıyız Ece.
Sonra saplaya saplaya sopayı yere
Eyvah, dikkatli ol.
saplaya saplaya gidiyorum. Çok fena.
Çok dikkatli olmalıyız.
Hayır. Oh!
Bak ben buradan sıcak su buharı nasıl çıkıyor görüyor musun? Bak şuradan sıcak su buharı çıkıyor.
Fırtına gitti. Şuradan çıkıyormuş.
Hadi şimdi kendi otelimize doğru
Fırtına bitti şu anda.
Hemen gitmeliyiz.
Şimdi bizim otele gideceğiz çünkü fırtına başlıyor.
bak ben koşma tehlikeli.
Fırtına başlıyor şu anda. Çok tehlikeli.
Dikkatli ol.
Kafamı hemen koşmamız lazım.
Yavaş ol.
Fırtına şu anda
Dur şimdi anne balkondan çıkıp bize
iyice. Fırtına şu anda geçti.
el sallıyor.
Hala deli gibi rüzgar esiyor.
Olamaz, ne yapacağım?
Çok şiddetli bir fırtına başladı az önce. Ondan sonra çekmeye başladım. Ama hızlı geçti neyse ki. Şu anda rüzgar gayet iyi. Hadi hadi otele gidelim bir an önce.
Hadi.
Yani odaya. Ay. Şimdi odaya dönüyoruz. Tepeye bayrak diktik. Bunu da az önce yerden bulduk. Sopayı.
Eyvah, siyah basma.
Tamam, ben de basmıyorum.
Evet.
Buradan, bu taraftan.
Dönüyoruz şimdi odaya.
Kimle konuşuyorsun?
Ne?
Kimle konuşuyorsun? Ha, video mu?
Video çekiyorum. Anneme yollayacağım. Hadi bakalım.
Ha, biz buradan yukarıya çıkarttık, değil mi? Eyvah, dikkatli ol.
Geliyoruz şimdi.
Bak burada havuz var. Aşağıdaki havuz burada.
Olamaz.
Bak havuz orada Ece.
Havuz varmış. Yine başladı bir şeyler. Yine bir şeyler başlıyor. Deli gibi rüzgar esiyor şu anda. Deli gibi. Tatil için havası en yanlış günü seçtik. Yine fırtına başladı.
Fırtına!
O kadar şiddetli değil. Fırtına denilir mi bilmiyorum.
Aa, küçük bir fırtına bu sefer.
Bu fırtına değil baba.
Bu fırtına değil. Bu minik. Aa, burada galiba bir minik bir saklanma yeri var.
Bu şiddetli rüzgar. Az önce çok fena başladı ama.
Bak burada bir saklanma yeri var.
Baba ne saklama yeri? Neresi?
Şurası.
Evet. Geliyoruz.
Saklanma yeri.
Ve
Şuradan saklanabiliriz.
Evet.
ama kesinlikle bu fikrimin emin değilim. Şurada sopalı bir şeyler buldum. Bunlar ne? Hiçbir şey anlamadım.
Tamam ya, basma.
Evet, şimdi geliyoruz.
Yoksa fırtına çıkacak.
İkinci fırtınanın çıkmamasını umuyorum.
Aa!
Çünkü tepedeyken deli gibi esti.
Perdelerimi basıyorum. Rüzgarlar başladı işte.
Rüzgarlar başladı diye fırtına başlamıyor diye.
Aa, buradaki ağaca bak ne güzel. Kocaman. Ağaç kesmişler.
Mesela ikinci bir fırtına olmuyor.
Ne? Ağacı kesmişler mi?
Ama yaşlandı.
O benim canım ağacım.
Ece kime diyorsun? Kimi kesmişler?
O benim ağacımdı.
Bunu sanırım.
Çam ağacı görüyor musun? Tam şey.
Evet.
Ya ağacım.
Çam ağaçları çok güzel.
Geliyoruz şu anda. Sopayı yere vura vura gidiyorum şu anda.
Doy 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 diyor.
Hala otele varamadık.
Öyle.
6 dakikadır yürüyoruz.
Az kaldı.
Alkışları
Tepeden indik. 6 dakikadır yürüyoruz.
Olamaz. Ne yapacağız biz?
Tepe de dağ gibi yani. Bayağı yüksek. Yasaklı alan var.
Bize.
Ha, neden yasaklı olduğunu anladım. Rüzgar sesi geliyor ama ikinci bir fırtına büyük ihtimalle başlamayacak. Tatil için en yanlış gün.
Burada çok esiyor. Dünyayı kurtarmamız gerek.
Evet, kurtarmalıyız.
Ama ne yapacağız?
Ece şu anda abarttı.
Bu taraftan gidelim mi? Yoksa otele mi gidelim?
Tamam. Otel şurada, otel var. Şurada da
Bir yol daha var burada yukarı. Gelin bakalım şurada.
oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ay.
O yola bakmaya gidiyoruz şu anda.
Şöyle gitmek istedim ben.
Ha, burada futbol sahası mı?
Futbol sahası mı? Futbol sahası var.
Tenis kortu varmış.
Tenis kortu var. Tamam.
Tenis kortu. Hadi inelim.
Bir dakika. Güzelmiş. İçeri bakacağım. Giriyorum.
Burada tribünler var.
Ah.
Baba gidelim.
Evet, girdim. Şu anda gayet iyi. Ben neden buradan girdim bilmiyorum. Şurada kapı. Şurada bir tane daha saha var. Oraya da bu saha bu şekilde. Bu sahaya da girip göstereyim.
Merhaba.
Ha tamam, oteller yırtak. Uçku da yırtak.
Evet. Ben o yeri de göstereyim. Böyle bekle. Bu sahada böyle. Başka bir şey yok herhalde bu tepede, değil mi?
Yok yok. Hadi gidelim.
Evet, gidiyoruz şimdi.
Bir de futbol sahası var galiba burada ama nerede o?
Ne futbol sahası? Oraya top alıp geliriz. Oraya da geldiğimizde onu da gösteririm. Oraya...
Yoruldun mu? Yok mu? Biraz dinlenelim hadi.
Evet.
Aa, bu bir incir ağacı. Değil.
Şimdi birazcık dinleneceğiz.
İncir değilmiş.
Bir iki dakika oturduk bankta.
Nerede benim telefonum?
Şimdi devam edeceğiz yolumuza.
Telefon nerede ya? He?
Şu bankta bir...
Tamam, senin telefonu birazcık video çeksin. Ama benim telefon düşerse, ya düşerse kırılırsa? He? Al. Hadi şu aşağı ineyim.
Evet, şimdi
Kısa bir video.
Tamam.
Ya ama hiçbir şey evet demiyorsun.
Şimdi dönüyoruz otele.
Hadi gel, tamam, veriyorum.
Evet, şimdi otele döndük.
Gel hadi gel.
Şurada birkaç
Hadi gel. Şimdi bakarak git.
iniyor doğru.
Telefonu bir sıkı tut. Anlat bari.
Evet, şimdi iniyoruz. Hop. Odaya doğru ilerliyoruz. Çok rüzgar esmeyi bıraktı. Çok rüzgar esmeyi bıraktı. O iyi. Artık çok esmiyor.
Şimdi yapalım.
Dönüyoruz şimdi.
Ece bir telefonu versene, bir anneni arayacağım. Hemen vereyim sana. Anneni arayacağım hemen vereceğim. Düzgün tut telefonu elini.
Evet. Burada bir şeyler var. Şu şeylere gidebilir miyim?
Hayır hayır, girmek yok. Gel.
Tamam.
Ece'de telefon olduğu için
Tamam. Şu şekilde. Yakından. Şöyle yerler var. Evet, şimdi
Yürüyoruz.
buradan 800 metrelik bir gidiş varmış. Ay, 900 metre.
arıyoruz zaten.
İneceğiz şimdi ve otelde de videoyu sonlandıracağım. Şöyle bir yer var.
Buradan gel.
Gayet güzel. Yerler var burada. Bir sürü ahşap şey var içinde. Şurada kalkanımsı şeyler var. Kalkan zaten onlar sanırım. Şurada 3 tane ağaç var.
Ece gel, oradan inemezsin gel.
Yanında bir tane at heykeli var.
Ece gel.
Şurada bir tane at heykeli var.
Aa bu çöp. Şeyde fotoğraf çekeyim.
Şu anda
İşte bak şurada şöyle fotoğraf çekeyim gel bak.
yürüyüşümüze devam ediyoruz. Başka bir mola vereceğiz mi bilmiyorum.
Şurada bak şurada. Oğlum çık buradan çık git. Çamur. Çamur çık.
Aa, çamura girdik. Girdik.
Şunda fotoğraf çekeyim.
Evet, şimdi
Aa bak. Büyük şeyler var.
neyler?
Da göstereyim.
Taşlara basarak toprağa çamura basma. Gelin.
Evet. Ece, kime gösteriyorsun?
Şimdi sırayla oturun. Sırayla oturun, fotoğraf çekeyim.
Ama ben okudum.
Evet, şimdi şuradaki salıncakta fotoğraf çekineceğiz.
Ver bakayım. Ver fotoğraf.
Murlu bir yere geldim. Ece tabii ki de fotoğraf salıncakta fotoğraf olan salıncakta sallanmak istedi. Ama çok çamur buralar. Sopayı batırıp çıkarıyorum.
Ece, keçilerin ortasına geç. Fotoğraf çek. İster misin?
Şimdi keçilerin orada fotoğraf çektireceğiz.
Geç oradan.
Yani bayağı bir <laughs> fotoğraf çektireceğiz.
Geç arasına.
Kulağıma girdi kardeşim.
İkisinin kulaklarını tut. Bak.
Evet.
Aa, burada ne var? Aqua Park Ece.
Burada da aha, aquapark.
Ece, Aqua Park var.
Burada da yaptıktan sonra babamın gözüne aquapark takıldı.
Aa bak, hayvanlar var.
Göstereyim. Şu çalıların arkasında aquapark varmış. Sakarya'dayız şu anda. Sapanca'da. Şehir Sakarya.
Bak burada mini golf sahası var ve burada futbol.
Evet. Şimdi de mini golf ve futbol sahası var. Burada oldukça fazla şey var. Hemen göstereyim. Mini golf sahası var. Orada da biri oynuyor. Orada da futbol sahası var.
Baba dur bir ya.
Gel ya. Hayır, tavşan.
Aa evet, tavşan.
Tavşanlar var.
Yaprak yedirebilir miyim?
Evet, burada da tavşanlar var.
Tavşan.
Oldukça uzun oldu.
Gidiyoruz.
Şimdi futbol sahasına gidiyoruz. Ama ikide bir düşürüyorum. Bakalım futbol sahası nasıl olacak. Burada şöyle bir yer de gördüm. Atış yeri olan. Böyle bir yer de var arada. Poşette atış o hedefleri.
Tamam.
200 metre.
Gel.
Son 2. Şimdi mini golf ve futbol sahasına giriyoruz.
Ha, mini golf ama şey yok. Her yer dağınık.
Evet, mini golf şu şekilde. Bütün sahaları sıra sıra göstereyim. Fakat burada top ya da atış sopası bulamadım.
Hepsi şu içinde.
Oradaki şeyin içinde, evin içinde Ece. Gel bebeğim.
Golf topu bulmaya çalışacağız şimdi. Ve top kutusu diye bir yer var. Aha, açıldı.
Ama içinde hiçbir şey yok. <laughs> Yok.
Nasıl?
Ben bakamıyorum.
Top kutusunun içinde patlak bir plastik top var.
Göstereyim haydi. Ece gel.
Gerçekten ilginç. Neden ismi top kutusu onu da açıkçası anlamadım.
Biraz
Sopa da yok, top da yok şu anda.
Haydi geri dön.
Yani burada oynayamayacağız.
Hadi şuradan otele.
Bu da şu şekilde.
Ha.
Hem basketbol hem futbol sahası.
Şuradan şu.
Şimdi otele dönüyoruz. Son 200 metremiz kalmıştı. Şimdi otele döneceğiz.
Elimi tut. Tamam.
Dönüyoruz.
Haydi. Gel bakalım.
Allah.
Hadi kalk.
Yine
Artık bir an önce otele dönelim.
rüzgarlar bastırmaya başladı. Bu arada o parkın şuradan da bir görüntüsü.
Fırtına çıktı yine.
Ve fırtına değil bu. Bu bir fırtına değil.
Yine fırtına mı çıktı?
Yine fırtına falan çıkmadı. Aslında bayağı ses geliyormuş. Fırtına falan çıkmadı.
Havuza mı gidelim? Tamam gel havuza.
Şimdi havuzu görmeye gidiyoruz. Havuza bakacağız şimdi. Ve yürüyoruz şimdi. Orada mavi yer var. Şu anda yürüyoruz. Ve işte havuz ama girilmiyor. Girilmiyor. Çünkü kış normal. Aqua Park'ın bir görüntüsü de şu kaydıran tamamen görüntülüyorum. Şurada havuz var. Desenini.
Yaklaşmayın.
Evet, şimdi havuza da baktıktan sonra artık otele gireceğiz. Kış ayı olduğu için zaten açık olmasını beklemiyordum. Oy, bir dakika. Buradan bir şey açıldı ama altında az önce açılmış gibi oldu ama arkasında hiçbir şey yok. O yüzden devam edeceğiz.
Araba otoparkına geldik. Şimdi otele gidiyoruz.
Ve araba otoparkındayız. Otele iyice yaklaştık.
Sen ne tarafta kaldı?
Aha, bizim araba.
Ha, nerede bizim araba?
Orada baba, yanda.
Aa, bizim arabanın yanında.
Bak şurada.
Arabanın içine bakalım mı?
Şurada araba. Evet, bizim arabayı gördük tesadüf bir şekilde. Burada mıydı? Baba sen mi park ettin buraya? İşte o güvenlikler buraya park etmiş. Şansa geldi. Gerçi zaten bütün arabalarım. Diğer yerlerde de arabalar var, bilmiyorum.
Terledim.
Aa, sen bakıyorsun. Bak kızlar.
Ne?
Bak. Güzel.
Evet, çok
Ve tekerlekleri nasıl öyle oluyor?
Facebook.
Evet. Tesla mı?
Kakam geldi.
Ne? Odaya gidelim o zaman. Birazcık odaya gidelim.
Biraz ve çok geldi kaka.
Tamam, hemen gidelim.
Evet, şimdi odaya gelmek üzereyiz. En son 200 metre demiştim. 100 metre olmuştu.
Otel burada.
Yani tahminen 50 metre falan kalmıştır. Onu da zaten bir dakikada herhalde yürürüz. Mesela burada da arabalar var da yine görüyorduk. Evet, şu anda mesela var. Şu anda giriyoruz. En sonunda otele gelmek üzereyiz. Odaya gireceğiz.
Fırtına çıktı biz arkadaşlar.
Fırtına çıkmadı Ece. Fırtına falan çıkmadı. Normal rüzgar esiyor. Her şey o her rüzgardan fırtına olmuyor. Ama çekmeye başlamadan önce aşırı şiddetli bir fırtına oldu. Benim ayağım kayıyordu neredeyse. Bir de biz tepedeyiz. Sevda tepesindeyiz. Neyse ki bir şey olmadı. Ve geliyoruz. Sonunda otele geldik. Sonunda <laughs> otele geldik.
Ece gel bebeğim. Araba geliyor.
NG Sapanca Oteli. Ve geldik otele. Şimdi giriyoruz. Ve görüşürüz.